Biliyor musunuz? Bu yıl lise 1. sınıfta okuma yazma bilmeyen bir öğrenci var. Çarpım tablosunu bilmiyorlar. 10 ve katlarıyla çarpma ya da bölme işlemi yaparken bile hesap makinesi kullanıyorlar. 1000 öğrenciden kütüphaneye üye olanların sayısı 7. Öğrenci tanıma formlarındaki çaldığınız müzik aletleri bölümüne radyo, teyp, Walkman yazan çok sayıda öğrenci var. Bir öğrenci okula satır getirmekten uzaklaştırma cezası aldı. Okulda çıkan kavgada bir öğrencinin boynu döner bıçağıyla kesildi. 28 dikiş atıldı. Derste sıkıntı yarattığı için öğretmeni tarafından cezalandırılan öğrencinin aşiret olan ailesi okulu bastı. Kışın akşam 5'ten sonra kimse sokakta yalnız yürümüyor. Biliyor musunuz? Öğrencilerimizin %86'sı sigara, %42'si hap kullanıyor. Okulun etrafında hap satanları, okulda hap kullananları polis biliyor. Öğrencilerimizin %23'ü ensest ilişki mağduru. Çoğunun ailesinde kan davası, intihar, boşanma, dayak, kaçma, kaçırma, hapis gibi hikayeler var. Bir kız öğrencimizin babası çocuğundan dayak yediği için okula sığındı. Sorun çıkardığı için müdürün tartakladığı bir öğrenci mahalleden topladığı tanıdıklarıyla müdürün odasını basıp tehdit savurdu. Koridorda birbirlerine çarptıkları için kavgaya tutuşan iki kız öğrencinin aileleri okulun önünde yumruk yumruğa dövüştü. Bazı kız öğrenciler 100 kontör karşılığında minibüs şoförlerine, halı saha sahiplerine kendilerini kullandırtıyorlar. Geçen yıl bir anne kızının saçının boyalı diye okula çağrıldığında kızını okula koca bulmak için gönderdiğini, bu nedenle de süslenmesi gerektiğini söyledi. Biliyor musunuz? Velilerimizin bir kısmı yoksulluktan 3-4 aile bir odası, bir salonu olan bir evi paylaşıyorlar. Her ay öğretmenler aramızda para toplayıp bir öğrenciye bot, palto veya okul araç gereçleri alıyoruz. Maddi durumu iyi olan sayılı velilerden biri, notlarının hemen hemen hepsi zayıf olan çocuğunun sınıf geçmesi şartıyla akan damımızı onardı. Kapanış töreninde bayılan bir öğrencinin 2 gündür hiçbir şey yemediğini öğrendik. Öğrencilerimizin %60'ı sağlıksız beslenmeden dolayı hasta. Ancak %90'ında son model kameralı cep telefonu var.
Biliyor musunuz? Veliler toplantılara ocakta yemeklerini bırakarak, ayakkabılarını topuğuna basarak, mantolarını omuzlarına atarak geliyorlar. Çoğu öğretmene nasıl hitap edileceğini bilmiyor. Güzelim, hanım kızım, sen, hoca, ablası. Sakallı, şalvarlı, cübbeli bir veli yalnızca erkek öğretmenlerle görüşüyor. Biliyor musunuz? Her gün büyük bir çaresizlik ve endişeyle acaba bugün ne olacak diye başlıyorum işime. Ders anlatırken Atatürk'ün gözleriyle karşılaşmamaya çalışıyorum. 10 Kasım'larda, 29 Ekim'lerde şiir okunurken, marşımızı dinlerken ağladığımda herkes günün anlamını ağladığımı sanıyor. Oysa çaresizliğe ağlıyorum. Muhtaç olduğu kudretin dolaştığı asil kanı uyuşturucuyla zehirleyen öğrencilerimi kurtaramıyorum. Daha fazla yazamıyorum. Yazdıkça yüreğim ağırlaşıyor.